Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kayra. Bugün sizlerle birlikte Hungry Dragon oynuyoruz, yani aç ejderha. Hadi başlayalım. Devamı için arkadaşlar seri oynanabilecek oyun çünkü oyun içinde petler, işte skinler falan var. O kadar da güzel bir oyun olmadığı için bir 5 like gelsin ya. Ye şunları ye. Arkadaşlar bu aynı şu köpek balığı oyunun aynısı. Adaşı bildiğin. Demin çekmeye çalıştım. Oyun error verdi. Arkadaşlar burada altta bu arada alevde çıkartabiliyoruz ağzımızda. Hatta süresi var ama aşağıda. Cadılar var. Bak bunları değmeyeceğiz. Gel gel. Tamam akbabalar. Evet. Nereye geldik lan? Evet, gördüğünüz gibi ağzımızdan lavı da çıkardık. Hayırdır lan sen kim köpek? Gel gel. Of, müzik çok güzel arkadaki. Oyun güzel arkadaşlar. Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Gel gel, nasıl ölmedin lan? Aşağılara inelim şöyle. Hayırdır sen de gel be. Oha, dalabiliyor muyuz? Yüzüyoruz lan. <laughs> Yüzüyoruz lan bildiğin. Eyvah. Biz bunu yiyebilir miyiz? Yok, tıt dinozor gerekiyor. Ay pardon. İşte ejderhaya, siz anladınız. Aa, acı biber. Bunlar ateş gücümüzü öyle böyle doldurmuyor. Yarası yedim galiba. Ya gel. Gel lan gel, hadi öldün. Korktu, bir tane daha gelmişti.
Hayırdır lan sen kim köpeken gel. Öldün işte. Yerde sürükledim o adamı ya. Oo, ama hiçbir şey yok ki. Boş harcadık gücü işte. Hey. Kaç kaç. Buranın şeyleri sizsiniz tamam. Kaç. Lan tamam. Korktum lan. Ama bak yine var aşağıda. Oyun güzel ya aslında. Çok güzel hatta. Açıklama linkini bırakacağım. Linkini. Tamam ya, buranın şeyleri sizsiniz. Ejderhaları. İşte arkadaşlar siz anladınız ya. Yalnız ben solak değilim. Ve arada bir yön tuşu sağa gidiyor. Ay, sola gidiyor işte. Hayırdır lan? Evet. Gel gel, hayırdır lan? Kork benden, benim gücümden. Parçaladım lan pitbull gibi. Oha. 4 dakika olmuş lan da video. Arkadaşlar ben de hemen skinleri göstereyim size. Ah bak. Hemen edin. Tamam. Yeni dinozor aldık arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi böyle, tamam. Bununla da oynayacağız arkadaşlar. Bu zaten sıradan. Bu ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu, onuncu, 11. 12. 13. 14. 15. Şeytan <laughs> 15. 16. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. 25 tane skin var arkadaşlar. Petleri şimdi gösteremiyorum. Şu yumurtalardan çıkacak arkadaşlar. Göstereyim. Şu yumurtalardan çıkacak da neyse. Evet. Yeni dinozorumuzla oynayalım hemen. Ben sesimi kaydediyorum lan, değil mi? Evet.
Evet arkadaşlar, bu dinozor arkadaşlar, dinozorlarla başka yetenekler de kazanabiliyorsunuz. Mesela demin söyledi ya tıt dinozoru gerek diye. Aa bak, pet kazandık arkadaşlar, demin de yumurtalardan pet çıkıyor. Hayırdır lan, hay gel gel. Yemiyor muyum ya ben seni? Yiyorum işte. Demin niye yemedi? Oha, parçaladık lan adamı. Gel gel. Sen sıfır dinozor. Oha, adamı şey yaptık. Bombayla patlattık. Of. Tıt Dragon geliyor. Of, bu. Ama arkadaşlar büyüdükçe de bombalara çarpıyor. Geçemiyor aralardan. Arkadaşlar oyunda dev falan da var, böyle dev. Böyle onları sinirlendiriyorsunuz. Vuruyorsunuz vuruyorsunuz, sonra ölüyor. Ama onlar da size diyor. Ha, at yiyebilir miyim? Yerim. Of, içi gitti. Orada sandık var, gördüm onu. Harika. Arkadaki adamları da alalım. Gelin akbabalar. Arkadaşlar bu arada söyleyeyim, ejderhalar gerçek değil arkadaşlar. Sadece bir hikaye kahramanı. Eskiden şeydi falan değil. Eskiden yaşamış diyorlar bazı kişiler. Hayır arkadaşlar, o sadece bir film karakteri. Yani bilmeyenler varsa diye. Oo. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Devamı için 5 like.